Bizde kadına el kalkmaz. Yoksa seni dövemeyeceğimden değil yani. Lütfen bırak. Kız kavgası izlemek çok zevklidir. Bilenler bilir. Ama en kötüsü ne biliyor musunuz? Kız kavgasının arasında kalmak. Bir kere başıma geldi ve hayatımın en kötü deneyimiydi diyebilirim. Hala aklıma geldikçe tüylerim diken diken olur. Neyse gelin anlatayım. O zamanlar dershaneye gidiyorduk. İkinci ayı doldurmuşuz, artık sınıf yavaş yavaş kaynaşmaya başlamıştı. Ben de genelde içine kapanık biri olduğumdan ortamlara tek başına giremem. İlla birinin beni iteklemesi gerekir. O zamanlarda sınıfımızda çok sosyal bir kız vardı. Herkesle muhabbet eder, halini hatırını sorar, sonra kendi arkadaş grubuna geri dönerdi. Gördüğüm en hayat dolu kızdı. Benimle de muhabbet etti. O geldiğinde çizim yapıyordum. İşte selam verdi, hal hatır sordu, çizimle ilgili birkaç şey söyledi gitti. Güzel bir davranış bu arada. Benim gibi insanların da ortama katılmaya cesareti artıyor böylelikle. Bir de hemen ön sıramda üçlü grup olarak oturuyorlardı. Ara sıra benimle muhabbet ederlerdi. Ben de en azından günü daha az sıkılarak geçirirdim. Derken bir gün bunlar ders ortasında aniden tartışmaya başladılar. Üçlü arkadaş gruplarının olayını bilirsiniz. Bir müddet sonra birini dışlarlar. İki kişi yollarına devam eder. Bu bilinen bir gerçektir. Bizim sınıftaki kızların da böyle bir olayı oldu. Bana selam veren kız vardı ya. Heh, işte onu dışladılar. Kız tabii çok üzüldü. Ben de bir kere aralarını yaptım ama tekrar küstüler. Derken bir ay boyunca dışlanan kız herkesle eski arkadaşlarının dedikodusunu yaptı. Ben de birkaç kere uyardım. Hani bak illa kulaklarına gider. Dikkatli ol diye ama dinlemedi. Sövdü, saydı derken beklenen oldu. Kızların kulağına gitti. Neyse bir hafta sonu dershaneye geldim. Dışlanan kız sırada oturuyordu. Ben de geçtim sırama. Sınıfta iki kişiydik. Dedim ders başlayana kadar biraz uyuyayım demeye kalmadan birden kapı çarpıldı. Seni gidi or... İşte anladınız. Demek arkamızdan konuşursun ha diyerek iki kişi kızın üzerine yürümeye başladılar. Lan içimden dedim sabah sabah beni mi buldunuz? Uyuyacaktım ben. Neyse kalktım ayağa. Araya gireyim de birbirlerine zarar vermesinler demeye kalmadan grubun yarma gülü beni ensemden tutup yere bir vurdu. Zaten dev gibi üstüne kiloluydu. Yani istese beni kürdan olarak kullanır atar. Öyle düşünün. Kızı dövmesinler diye yerden tam kalkacakken sırtıma ayağıyla bir bastı. Kal yerde sen karışma dedi. Lan dedim ben en son uyuyacaktım. Nasıl oldu da bu hale düştüm? Tabii ben kalkamadığım için kızı diğeri dövdü. Sonra dershane müdürüne kadar gitti olay. Çözüm olarak müdür sınıflarını ayırdı. Konu kapandı gitti. Ama bana yaşattığı travma hala içimde. İlk defa bir kavgada böyle bir duruma düşmüştüm. Haliyle de çok moralim bozulmuştu. Oyuncak tutar gibi tutup yere yapıştırdı beni. Tabii sonra özür de dilemedi. Konu öylece unutulup gitti. Ama eğer bu videoyu izliyorsan Allah belanı versin. Madem yere vuruyorsun sonra niye üstüme basıyorsun? Vicdansız.